Kıymetli hanımefendiler, hepinizin de bildiği gibi Ocak ayı rahim ağzı kanseri farkındalık ayı. Kadınlarda en sık görülen kanserler arasında rahim ağzı kanseri ve meme kanseri yer almaktadır. Her iki kanser türünde de erken teşhisin hayat kurtarıcı olduğunu bilmekteyiz. otuz yaş üzeri kadınlarımız taramalarını Sağlıklı Hayat Merkezi, KETEM ve mobil kanser tarama araçlarında ücretsiz olarak yaptırabilir. Tüm kadınlarımızı tarama yaptırmaya davet ediyorum. Unutmayın, erken teşhis hayat kurtarır.
Kadınlarımızın sağlığı bizim önceliğimizdir. Kadınlarda rahim ağzı kanseri en sık görülen dördüncü kanserdir. Her beş yılda bir uygulanacak H P V D N A testi rahim ağzı kanserinden korunmanın en etkili yoludur. Kendiniz ve sevdikleriniz için düzenli taramalarınızı yaptırın.
Kadınlarımızın sağlığı toplumumuz için çok önemli. Rahim ağzı kanseri taramalarınızı aile sağlığı merkezlerinde ve ketemlerde yapabilirsiniz. Erken teşhis hayat kurtarır.
Erken tanı kanserle mücadelenin en önemli adımıdır. Taramalar tamamen ücretsizdir. Aile sağlığı merkezleri, KETEM, sağlıklı hayat merkezlerimizden bilgi alabilirsiniz. Sağlıklı yarınlar için kendinize vakit ayırın.
Mobil kanser tarama aracımız kadınlarımızın ayağına kadar hizmet getiriyor. Kendi sağlığınız için harekete geçerek erken tanı ile bu fırsatı değerlendirin.
Rahim ağzı kanseri konusunda bilgilenin, bilgilendirin ve doğru bilgiye ulaşın. Bilinçli toplum sağlıklı gelecektir. Erken tanı ile daha sağlıklı bir geleceğe adım atabilirsiniz.
Dünyada yarım milyon kadın rahim ağzı kanserine yakalanmaktadır. Rahim ağzı kanseri erken belirti vermediğinden tarama programları sayesinde kanseri henüz başlamadan önlemek mümkün. Kendine on dakika ayır, rahim ağzı kanserinden korun.
Rahim ağzı kanserinin en büyük sebebi H P V'dir. H P V D N A testi ülkemizde yaygın olarak yapılmakta. Yapılan işlemler de oldukça basit ve ağrısızdır. Özellikle otuz altmış beş yaş arası kadınlarımızın aile hekimliklerine veya ketemlere giderek H P V D N A testini yaptırması gerekmektedir. Testinizi yaptırın, kanserden korunun.
Rahim ağzı kanserinden korunmak için tütün ve tütün ürünlerinden uzak durun. Obeziteye karşı önlem alın, sağlıklı beslenerek bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Taramalarınızı ihmal etmeyin. Rahim ağzı kanseri erken teşhis edildiğinde tedavi edilebilir bir hastalıktır. Hayatınıza değer verin, harekete geçin.
Sevgili kadınlarımız, kendinize bir fırsat verin, rahim ağzı kanseri taramanıza gelin.